Bursa Ulucami Minberi, ata yadigarımız, medeniyet şaheseri, emsalsiz bir eser. Minberden de öte bir şey. Hem minber hem de eşsiz bir kitabe bu. Dünyada bir başka eşi de yok, emsali de. Yıl bin üç yüz doksan dokuz. Göğü indirip yere, giydirmişler minbere. Oku, oku, oku. Her şey ölçülü biçili, günümüz verilerine de uygun ve olması gereken yerdeler. Burası doğu yanağı. Burada komşu iki uzay alanı oluşturmuşlar. Her şey ölçülü biçili olacak ya, bakmışlar güneş çok büyük. Dünyamızdan bile elli bin defa büyük. Bu yüzeye sığmıyor. Ona da çözüm üretmişler. Tam ortaya bir küre, çevresine de dolanmakta olan dokuz damla kürecik. Alın size dokuz kanatlı pervane. Alın size güneş motifi. Doğru üçgen alana, konuşlanması gereken yere. Sonra Merkür'ü, ardından Venüs'ü ve Dünyayı olması gereken yerlere. Sırasıyla Mars'ı, Jüpiter'i, Satürn'ü, Uranüs'ü, Neptün'ü kondurmuşlar. İlk sekiz gezegen hepsi birden sabit açıyla aynı düzlemde dolanır. Bu üçgen alanda.
Plüton ise farklı açıyla farklı alanda dolanır. Bu dikdörtgen alanda. Bu gezegen hem Güneş'in hem de başka bir sistemin etkisi altındadır. İşte Güneş, işte dokuz gezegeni. Hepsi ölçülü biçili olması gereken yerdeler. Bakıp geçen göremez de, okuyamaz da. Gönül gözüyle iyice bakıp sahiplenmek gerek. Yıl ta bin üç yüz doksan dokuz, altı asır öncemiz. Neler yapmış atalarımız. Geleceğimize ışık tutmak üzere göğü indirip yere, giydirmişler minbere. Anlayana, görmek isteyene, görebilene. Oku, oku, oku.